Kıyam gününün o en yakın buluşma anında bir kurşun ile toprağa çakılsın bedenim. Bir daha o yerden kalkmamacasına. Önce bir damla kanım dökülsün toprağa, akacak temiz kanların habercisi olsun. Ve ardından ılık bir titremeyle bütün damarlarım boşalsın yağmur yerine. Ki daha güzel güller yeşersin o topraktan, daha güzel canlar benden bu yola kurban. Ağıtlar yakılmasın ardımdan, bilinsin, yüreklere işlensin. Yalnız Allah için yaşansın ve ölüm, ölüm de yalnız onun için olsun. Ne gözyaşı avutur gönülleri, ne bir müjde güldürür bu yüzleri. Ne gözyaşı avutur gönülleri, ne bir müjde güldürür bu yüzleri. Kim bilir belki kanımı bekliyor, açmak için bu toprağın gülleri. Kim bilir belki kanımı bekliyor, açmak için bu toprağın gülleri. Varsın zulüm bütün dünyayı sarsın, varsın sevinçlerde başka bahara kalsın. Varsın zulüm bütün dünyayı sarsın, varsın sevinçlerde başka bahara kalsın. Madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın? Madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın? Yüreklerden yeni bir filiz çıksın, hiç yılmasın, beklesin gündüzleri. Yüreklerden yeni bir filiz çıksın, hiç yılmasın, beklesin gündüzleri. Bir gün yine toprak kana susarsa, bekletmesin açılacak gülleri. Bir gün yine toprak kana susarsa, bekletmesin açılacak gülleri. Varsın zulüm bütün dünyayı sarsın, varsın sevinçlerde başka bahara kalsın. Varsın zulüm bütün dünyayı sarsın, varsın sevinçlerde başka bahara kalsın. Madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın? Madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın?